Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft'ta 0 TL'yi 10.000 TL yapacağız. İlk işimiz temizlik görevlisi arkadaşlar. Çöpleri toplayacağız ve bize temizlik görevlisi olduğumuz için görevler verecekler arkadaşlar. O görevleri yapıp 0 TL'mizi 10.000 TL yapacağız.
Para kazanıp
Allah Allah.
Ah, efendim Ege.
Piwe piwe. Sana görev veriyorum. Hazır mısın?
Evet, hazırım. Nedir ilk görevimiz?
Şehirdeki tüm çöpleri topla ve tertemiz yap. Topladığın değerli şeyleri gelip bana satabilirsin.
Anlaştık. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ilk görevimiz başlıyor. Hazırsınız. Başlayalım. Hemen çöpümüzün altında ne varmış burada? Demir kazma, kemik tozu, tohum. Yani kazma alınabilir de diğerleri çok iş yapacak mı? Bunları satamayız ki ya. Bunları ne yapacağız? Bunları hiçbir şey yapamayız. Arkadaşlar yani mecbur bunları da toplayacağız. Çünkü temizlik görevlisi olduğumuz için görevimiz her yeri temiz bir şekilde temizlemek. Şimdi burada ne varmış?
Oo, demir bot. Vay, taş kazma, deri ceket. Oo.
Güzel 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 şeyler çıkıyor bu arada arkadaşlar, ha, hiç fena değil. Buraya bakalım. Allah Allah belanı, çürük etme ya. Püh, kemik falan var burada. Bu neymiş? Tohum mohum. Burası çok hoş olmadı ama. Neyse dur, şunları da bir giyelim bari üstümüze ya arkadaşlar. Çelik melik,
Abi kumaş çok iyi de acaba biraz fazla mı iddialı diyorum he?
deri zırh meri zırh falan, bunlar iş yapar ha. Buraya gidelim şimdi. Buradaki sandığımızda ne var?
Allah belanızı vermesin. Ne kadar pislik bir şehir ya burası.
Ama kılıç geldi. Tamam, elimize bir kılıç aldık. Güzel. Şimdi envanterimizde olana kadar toplayalım arkadaşlar. Ondan sonra gidip satacağız. Gördüğünüz üzere. Aa, bu ne lan? Aa, yıldız metali kılıcı mı?
Oğlum bu değerli bir şeye benziyor lan.
Neyse dur bakalım Ege kaç para verecek. Şimdi gidelim şuraları da iyice bir temizleyelim. Burada ne varmış? Çakmak taşı, su şişesi. Oh, 5 lira buldum lan. Lan 5 dolar buldum oğlum. Zengin olacağız lan. Böyle böyle zengin olacağız arkadaşlar. <laughs> Merhaba.
Evet, nasıl gidiyor işler? Anlat bakalım, neler topladın?
Güzel gidiyor. İstiyorsan birkaç tanesini vereyim sana. Satın almak istersen.
Olur, at bakalım. Beğenirsem tabii ki de satın alabilirim yani.
Tamam. Şöyle şunlardan var. Şu var. Bu var. Bu var.
Hı hı.
Bu var. Şu var. Şu var. Şu var. Şu var.
Hı hı.
Şu var. Şu var. Şu var. Şu var. Bu kadar.
Sana bunlar için 6 dolar verim uygunsa.
Kaç dolar?
6 dolar.
6 mı? Tamam, uygun. Para paradır ya. Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet, para paradır. Evet.
Şöyle bir şeye ne kadar verirsin mesela? Şuna bir bak bakalım.
Hmm.
Oo, bayağı şatafatlı duruyor.
Bak bu işe benziyor. Sen toplaya koy, ben bir şunun bir fiyatını sorgulayıp geleyim, tamam mı?
Tamam, anlaştık. Ben o sırada toplayayım bari. Hadi bakalım. Arkadaşlar, aa, bir 5 dolar. Ha, lan bu bizim işimiz zaten ya. Sandık boşmuş. Ben de kafam karıştı. Arkadaşlar yalnız aa, burayı da başka çöpçüler toplamış galiba. Başka temizlik görevlileri burayı toplamış. Ulan ya. Oğlum bana bıraksanız lan. Aa, pasta, tavşan yahnisi, çürük et. Allah kahretmesin ya Allah'ım.
Evet Piwe.
Heh efendim.
Sana bunun için tam tamına 25 dolar verebilirim. Uygun mu?
25 dolar mı?
Evet.
Kadar mı?
Biraz.
Yani bu bit pazarının 15 dolar yani.
Heh.
Gidip oradan alırım daha iyi.
Tamam tamam, hadi ver 25 doları ver hadi, tamam.
Tamam.
Para paradır. Oh arkadaşlar şu an var ya kaç paramız oldu bizim? Oh oh 36 dolarımız oldu. Temiz temiz, güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Aha bu sandığı da başka bir temizlik görevlisi almış. Neyse gidelim bakalım. Daha bir sürü şehirde bir sürü sandık var arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Burayı da almış oğlum, bu temizlik görevlisi her yeri almış lan.
Ağlama hadi oyna.
Aa, bakayım. Aha buradan taş kılıç çıktı. Balıklardan bir şeyler var. Neyse bakalım dur. Ya değerli bir şey bulmamız lazım ki para etsin ya. Oğlum bu ne? Oh! Bizmut kazma diyor. Oh! Bak bu da değerli bir şeye benziyor arkadaşlar. Aa, bak bunları iyi paraya satabiliriz. Hadi lütfen ya, bunları iyi paraya satalım. Zengin olalım, zengin. Neyse dur bakayım bir. Şurada ne çıkacak? Buradan olta çıktı. Lan elektrikli testere, altın balta. Arkadaşlar oha. Gittikçe iyi şeyler çıkmaya başlıyor yalnız, farkında mısınız? Dur bakalım bir. Deri pantolon, ok, yay falan. Biz Ege, aha, Ege, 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 Ege.
Evet.
Bak bende şöyle güzel şeyler çıktı. Buna ne kadar verirsin? Şunu bir değerine bir baksana, bu ne kadarmış?
Bunu biliyorum ya. Dün de biri gel sattı. Bu çakma oğlum ya. Buna 2 dolar veririm al.
Ya of ya, değerli değil mi o?
Değil değil oğlum o şey odundan yapılma.
Tamam buna.
Altın balta bulmuşsun ha.
Bak altın altın bak hani ona göre.
Sana bunun için tam tamına 37 dolar verebilirim. Uygun mu?
Oo iyi, iyi, olur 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 olur.
Al bakalım.
Tamam şunları da vereyim mi? Bunlar da sende kalsın.
At bakalım.
Satayım bunları da. Bunlara kaç verirsin? Bak bunlar bence değerli he. Şş.
Hmm.
Bak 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 bak. Ne atayım? Şunu atayım, şunu atayım. Taş kılıç var bak. Bak bunlara ne kadar verirsin?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kaç?
7 7 olsun hadi.
Harbi mi? Peki şuna ne kadar verirsin?
Evet. Bakayım. Testere.
Çok güzel duruyor bak ha.
Dur bakayım.
Aa! Oha tek attı oğlum.
Lan.
Evet ne kadar para veriyorsun şimdi bu elektrikli testereye?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hadi 10 olsun.
Oğlum ne kadar cimri bir adam çıktın sen ya.
Ne cimrisin lan?
Bu kadar mı gerçek?
Sana fazla fazla verdim oğlum.
Tamam tamam bir şey demiyorum. Ya tamam git ya. Böyle böyle biz arkadaşlar bu 10.000 doları nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok bak.
Gel gel buraya gel. Buraya buraya gel gel buraya gel.
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Gel gel. Bunlar niye toplanmadı?
Oğlum ya bu şişeleri kim koymuş buraya ya? Gerçekten ne kadar pis bir şehir ya. Tamam bunlara da para verir misin?
Boş şey anca 2 dolar veririm. Al at şey.
Oo boş şişeye 2 dolar iyi para, ben okey al. Dur bakayım.
Ben hemen çöplerimi atabilir miyim?
Dur bakayım burada ne varmış?
Iy, sümüklü böcek falan var burada be.
Bu ne?
Alacaksın hepsini.
Of tamam at at.
Ben de şuraya çöplerimi atayım da bir dakika.
Ha, ne yapıyorsun?
Ha çöplerimi attım ya.
Aa yapma lan oğlum, ben topluyorum bunları. Allah'ım ya Rabbim ya, of ya.
Ha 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 ha.
Arkadaşlar neyse ben bunları sana kakalamayı bilirim, sen görürsün. Sen görürsün, ben sana bunları öyle bir kakalayacağım ki. Arkadaşlar resmen bizimle dalga geçti ya gerçekten. Bu kadar da olmaz ya. Biz bu 10.000 doları nasıl yapacağız arkadaşlar? Of hiç değer. Oh, oha elmas kılıç çıktı. Elmas kılıç çıktı. Güçlendirilmiş ya. Eğer çıktı oğlum. Oh.
Oha, bu sandıktan zengin olabiliriz.
Sandıktan müthiş şeyler çıktı. Müthiş şeyler çıktı. Dur bakayım burada ne var? Burada burayı <laughs> merhaba. <laughs>
Evet, ben bir gideyim de çöp atacağım, tamam mı, iznin varsa.
Tabi tabi at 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 zaten temizleyen ben temizliyorum zaten, at at. Nereye atıyorsun, nereye atıyorsun? Ya oğlum bir dur ya, daha yeni temizledim ben burayı ya. Of arkadaşlar ya, bu ne, ben temizliyorum bu kirletiyor ya, böyle iş olmaz olsun. Bir de gitmiş bütün çürük et. Zengin olduk.
Arkadaşlar vallahi zengin olduk, billahi zengin olduk.
Oğlum çöp attığı yere bakın. Çöp attığı yerde neler bulduk. Elmas bot var. Oğlum elmas kılıç, elmas bot. Oğlum arkadaşlar vallahi zengin olduk.
Zengin olduk, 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 zengin olduk.
Zengin ol.
Ne yapıyorsun lan burada?
Oğlum neler buldum, neler neler, zengin oldum lan, zengin.
At bakayım.
At bakayım, bak bak şimdi şuna ne kadar veririz? 1. Yetti mi? Yetmedi. 2. Yetti mi? Yetmedi. 3.
Yetti mi? Yetmedi 4. Yetti mi? Yetmedi 5. Yetti mi? Yetmedi 6.
Evet. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim beğendim. Al bakalım.
Kaç para veriyorsun? Oy! Oy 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 oy. Tamam daha bak üstümde şunlar da var bak. Şunları da vereyim sana. Bunları da satayım. Bak güçlendirilmiş yay var. Eğer var. Havuçlu olta var. Bak bir sürü bir sürü şeyler var. Bir sürü bir sürü şeyler var bak. Ya şunları boş ver de yani. Bak güçlendirilmiş yay falan, bunlar müthiş bir şeyler. Bak bunları da atayım sana. Bunları da al. Bunlara ne kadar verirsin? Aha.
Al bakalım. Al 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 al.
Oğlum zengin oluyoruz arkadaşlar. Oy! Of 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 of. Vallahi zengin oluyoruz ha. Bir şey diyeceğim. Gel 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 gel. Son bir şeyim daha var.
Evet.
Bak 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 bak. Altın elmam var, altın elmam.
Bundan sende kaç tane var? Söyle bakalım.
Kaç para vereceğine göre değişir.
Sende kaç tane var? Söyle bakayım.
Tamam tamam, iki tane daha var.
İki tane daha. Dur dur.
Ne?
Onu ver, ver onu ver. Bana ver.
Altın. Ha, altın köşesi. Benim olsun. Lan zengin olacağım.
Ha, ya ver ver, daha iyisini açacağım, ver ver.
Tamam al daha iyisini.
Hemen bir dakika. Sen bunu hangi çöpten buldun? Göster bakalım bana bir.
Bu çöpten buldum.
He, al bakalım.
Oy, ne verdin?
Lan altı parçası.
Lan oğlum sen var ya. Lan ne cimri adam. Püh lan sana yazıklar olsun be. Allah kahretmesin seni be. Buraya baktık mı arkadaşlar, bakmış. Neyse arkadaşlar 0 lirayı gayet güzel bir şekilde ilerletiyoruz. Farkında mısınız? Vallahi iyi iyi gidiyor ha. Bakayım buralara baktık herhalde. Buralar ne oldu? Çok az yer kaldı diye düşünüyorum. Bakalım buralara da bakmışız. Galiba arkadaşlar şehri tertemiz yaptık ya herhalde. Dur bakayım son bir 2-3 yer daha vardı herhalde. Onlara da bakalım. Onlardan da bir şey çıkarsa. Ha buradan bak, burada burayı temizlemeyi unutmuşuz. Et atmışlar. Et et.
Lan eti kim buluyor da siz çöpe atıyorsunuz lan?
Allah Allah ya. Allah ya ya. Dur bakayım. Buraya baktık mı? Buraya baktık galiba. Şuraya da bir bakayım. Burada da hiçbir şey yok. Burada da buraya da baktık. Arkadaşlar galiba şehrimizi tertemiz yaptım ben. Ama maalesef 10.000 lira yapamadım.
Lan çöpçü.
Efendim.
Neredesin?
Buradayım. Sen neredesin?
Gel gel. Buradaki çöplerin hali ne oğlum?
Neredesin ki?
Buradaki çöplerin hali ne? Bu çöpler niye toplanmadı?
Tamam toplayacağım. Gözümden kaçmıştır ya. Dur bakayım burayı almışım.
Bunları toplayacaksın oğlum.
Neredeki çöp? Bura mı? Ay elmalar var.
Al.
Örümcek ağı falan var.
Git topla onları.
Öf ya. Tamam topluyorum ya, Allah Allah. Neyse altın parçamız var. Biraz da paramız var. Burada da çakmak taşı bilmem ne, olta sandık bilmem ne. Burada da bir şeyler var. Şuraya biraz bakalım. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Allah Allah. Tuğla muğla koymuşlar. Peh, Allah kahretmesin ya. Neyse şunları biraz.
Evimin önündeki çöpü de topla lan. Her şeyi topla oğlum.
Tamam. Toplayacağım. Ben yedireceğim o çöpleri sana. <laughs> Aha elmas bloğu var lan burada. Aha elmas bloğu var. Gel. Para eder en azından. Tamam. Şunları biraz sat.
Hop.
Oo, arabanız çok güzelmiş Ege Bey.
Araban güzelmiş abi, ne iş yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
Evet.
Oha iki tane arabayı üst üste koydu manyak deli. Arabayı çöpe mi atıyorsun?
Şimdi ne?
Lan arabayı çöpe attın sandım.
Ne arabası?
Ulan ulan Aa, tamam ulan param düştü.
Hayır hayır hayır. Evet, neler topladın söyle bakalım.
Şimdi efendime şöyle bir şeyimiz var. Şöyle bir şeyimiz var. Şunları atalım size böyle efendim. Bunlara ne kadar? Bunlara çok para vereceğinizi çok sanmıyorum ama olsun. Gönlünüzden ne koparsa diyelim artık.
Bu elmas blokları nereden buldun sen? Bunlar çok değerli oğlum.
Bunlar çok mu değerli?
Nereden baksan 20 bin, 20 bin mi dedi? 100 bin dolar yapar oğlum.
Nasıl 100.000 dolar yapar? Şaka yapıyorsun.
Evet bekle. Dur dur.
Nasıl? Vurdum. Ne oldu?
Bunlar artık benim. Görüşürüz.
Lan getir oğlum paramı ver.
<laughs>
Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Lan gel kaçma buraya. Buraya gel. Oğlum kaçma kaçma gel paramı ver lan.
Görüşürüz.
Zengin olacaktım lan. Oğlum paramı ver lan.
Paramı geri istiyorum.
Allah kahretsin arkadaşlar, paramı aldı gitti lan. Oğlum çok değerli bir şeymiş, ben nereden bileyim ya. Hiç bilmiyordum ki o kadar değerli oldum.
Tam gel gel. Vereceğim paranı. Ver ver.
Vallahi ver vallahi.
Sana acıdım.
Ver ver ver.
Bir saniye.
Ver para ver.
Tam sen kaç ne emin misin? Başka şeyin var mı?
Başka bak bir de şunlardan var ama bak paramı vereceksen bak attım.
Gel bakayım, vereceğim paranı.
Bak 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 paramı vereceksen bak bunlardan da var.
Sen asıl benim elimdekini görüyor musun? Bak bekle bekle.
Ne o elindeki de? Bakayım.
Sana ne vereceğim söyleyeyim mi?
Böyle.
Elimdekini görüyor musun?
Oh zümrüt zümrüt. Oh zengin olacağım, ver bana.
Evet.
Zengin olacağım. Zengin olacağım. Bana ver bana ver.
Al bakalım.
Lan lan ver bunu. Oğlum gel buraya. Oturdum ki yanına. Hadi bakalım. <laughs> Kaçamazsın ki benden. Ver.
Tamam tamam, özür dilerim, vereceğim bu lütfen.
Benim zümrütümü ver. Zümrütümü ver. Seni salmayacağım.
Vallahi vereceğim.
Ver zümrütümü ver.
<laughs> Tamam gel gel.
Hadi ver lütfen ver. Bu kadar çalıştım ya.
Al tamam al hadi.
Oley. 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 İki tane zümrütüm oldu. Yaşasın. Oğlum arkadaşlar 0 lirayla zengin olduk lan. 2 zümrütümüz var. Bir sürü paramız var ve biraz da altın parçamız var. Şimdi bu zümrütle gidip kendimize bir ev, bir araba alabiliriz. Aa, gerçekten temizlik görevlisiyle 0 lirayla başlayıp zengin olduk.
Lan zengin olduk zengin. Zengin olduk zengin.
Tamam arkadaşlar, şimdi şuradaki galericiden gidelim de arabamızı satın alalım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, ne almak istiyordun?
Şimdi fiyatlarını öğrenebilir miyim? Şu BMW çok güzelmiş. Ne kadar acaba o BMW?
Bu bir zümrüt.
Bir zümrüt. Bu ne kadar şu Chevrolet?
Evet. İki zümrüt.
Nasıl lan, BMW'den daha mı pahalı bu?
Evet, bu daha iyi oğlum araba olarak. Bilmiyor musun? Bak gel. Gel gel.
Bakayım. Bakayım.
Bak kimin bagajı daha geniş gördün mü?
Bir de bunun bagajı açılıyor.
Ama birisi
Altta da bagajı var biliyor musun?
harbi mi?
Evet harbi.
Bu ne kadar peki şu sağdaki? En küçük.
Yani alabilirsin. Bakayım bu mu?
Şu. Aha.
Bu bedava ya. Almak istiyorsan al.
O zaman ben bunların hepsini alsam sana şöyle ya, 2 zümrüt, tamam mı? Bak sana 2 zümrüt, 10 tane altın parçacığı, bir de bu kadar para versem üçünü de verir misin bana?
Tamam. Huu, zengin oldum.
Evet, üçünü de istiyorum ben.
Huhu. Tamam. Buyur alabilirsin hepsi. Ben artık koşarak gidiyorum.
Oley. Gidebilirsin, tamam, ben bunları...
Dur bir dakika.
Ne oldu? Ne oldu?
Sen dolandırıcı falan değilsin ha, değil mi?
Yok oğlum, bütün paraların hepsi gerçek. Git kontrol et istiyorsan, bankaya götür.
Tamam. Hadi hayırlı olsun, görüşürüz.
Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar, Allah çöpe çarptık lan. Arabamızı evimize götürelim. Vallahi 3 tane araba aldık ha. Zengin olduk. Gerçekten zengin olduk. Oğlum buraya arabayı nasıl sokmuş lan? Buradan nasıl araba geçireceğim ben? Lan yıkarız ya şehri. Neyse şuradan yavaş yavaş geçmeye çalışsak. Aa, oğlum çok zor araba sürmek. Lan ehliyetimi nereden aldım? Aa, aa, aa. Tamam. Şöyle geçelim. Aa, benzinlikten geçtik mi? Tamam, çarpmadan geçtik. Güzel arkadaşlar. Lan arabamızı hızlıca sürelim. Şehrin arabayı tamam, şuradan gidelim. Evime götüreyim arkadaşlar. Diğerlerini de alıp gideceğim zaten. Neredeydi lan? Aha, evim benim evim arkada. Artık zenginlikten evimin yönünü bile şaşırdım arkadaşlar ya. Tamam. Buraya park edelim biz arabamızı. Diğer arabalarımızı da alırız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir BMW aldım kendime ve 0 lirayı 10.000 liradan daha fazla yaptık. Zengin olduk. Vallahi arabama bak be, gıcır gıcır. O zaman ne diyoruz? Videoya like atıp abone olan herkesin inşallah böyle bir arabası olur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.